Aslı'cığım gerçekten maşallah çok güzel olmuşsun bebeğim ya.
Teşekkür ederim. Siz de öyle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sabahın Sultanı Seda Sayan'da yaşanan olay herkesi şoke etti. Aslı ve Kayahan nişan töreni yaptı ve nişan töreni abla Gamze basınca bir anda ortalık savaş alanına döndü ve Gamze, siz nişan falan yapamazsınız, ben sizi evlendirmeyeceğim. O Aslı para peşinde ve sürekli elli bin lira ve araba istiyor. Kayahan sen kendine gel, sen kafayı mı yedin evladım diye Kayahan'ın üzerine yürüdü ve Kayahan ise bırakın beni, ben bu kızı seviyorum, evleneceğim ve maddi yönden de sıkılırsam da sorun değil. Ben Aslı ile artık evlenmek istiyorum. Aslı benim çocuğumun annesi, evimin kadını olacak dedi ve en sonunda Seda Sayan ise şoke oldu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.